Merhaba herkese. Bugün bizim köyün karşısında köylüler ya da yakın çevredekiler biliyor. Mendik Dağı var. Oraya bir tırmanacağız. Gerçi ben atlayayım. Aslanlar da benimle beraber geldi. Bir gezeyim, bir oraları çekeyim dedim. Hem köpekleri biraz gezdireyim. Bağlılar sürekli. Karşıda bir sürü görünüyordu. Ben biraz uzak geçeceğim çünkü köpekler kavga eder. Çekeyim yukarıdan bir manzarayı falan bir göstereyim. Dışarıdaki insanlar özlüyor buraları. Hani bizim köylüler için diyorum. Biraz da onlar için dedim hani gelip çekeyim. Melekler çok bir şeyin kokusunu aldılar. Ama neyin bilmiyorum. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel. Hırçu.
Hırço. Zindo çık oradan. Zindo oradan çık. Zindo. Gel buraya eşek herif. Yukarıda bir köpekler havladı. Bunlar o tarafa doğru gittiler. Ben burada bir mola vereyim dedim. O yüzden döndüler. Şimdi burası da bizim, ne diyorlar bu çeşmeye? Bu Kızıl Elma, Kızıl Elma Türkçe söyleyelim. Herhalde öyle. Kızıl Elma Çeşmesi. Yani burada kocaman bir tarla. Suyunu bayağı övüyorlar köylüler. Bakalım nasılmış tadı. Gerçi ben daha önce içmiştim. Ta yıllar oldu buraya gelmeyeli. Bir içelim, bir tadına bakalım. Köpekler karıyor. Zindo ne? Zindo! Eşek. Zindo. Zindo. Ne var orada? Belek Hırço'dan çekiniyor. Gerçi Hırço oynamak istedi ama Belek çekindiği için geri kaçtı. Al Tosi. Ye lan. Al. Biliyor benim yiyeceğim. Elinden çekmek istemiyor. Ama aptala bak bak. Buradan sonra dağ başındasın. Sen onu saklasan sonra ne ara gelip yiyeceksin? Çık oradan. Yemiyorsan çık. Zindo bırak. Bırak onu. Çık oradan. Çık kavat seni. Al Hırço. Yemiyorsan ver onlar yesin bari. Eşek herif. Eşek herif. Eşek. Eşek herif.
Evden bir tost yapıp getirdim. Bir de çay termosa doldurdum. Burada bir mola verdim. Biraz daha yukarı çıkacağım ben. Hani zaman olursa tam tepeye çıkacağım. Olmazsa da en azından gidebildiğim yere kadar giderim. Çünkü saat şu an 3. Hatta 3'ü geçiyor. Burada bir mola verdik. Hem hayvanlar dinlensin hem bir şeyler atıştırayım dedim. Mikail Aslan açtım, dinliyorum öyle. Birazdan bir video çekerim, onu Instagram'a atacağım. Ama ya aslında müzikle atmak istiyorum. Telif hakkı şey yapıyorlar. O yüzden biraz problemli oluyor.
<laughs> Rozindo eşek herif. Tasmasına takıldı ayağı. Ne oldu lan? Evet, mola bitti. Yola devam. Eşyamı topladım. Şimdi ata binip biraz daha yukarılara gideceğiz. Bakalım nereye kadar varacağız.
Orada da bir drone uçururum. Aslında arka tarafın manzarasını yakalarsam güzel. Çünkü arkada köyler var ve diğer dağlar var. Onları çekersem oranın manzarası gayet güzel. O ne oldu Zindo? Zindo eşek herif. Eşek herif. Hele gel buraya. Hele gel buraya. Hele gel eşekler. Bak seviyorum, hepsi yanaşıyor. Hepsi. Böyle kavat evin önünde böyle gelmez yanıma. Bağlayacağım. <laughs> Biliyor onu bağlayacağım. O yüzden gelmiyor. Ne var lan? Ne var lan? İt oğlu itler. İt oğlu itler. Hırço. At gidelim mi? He? Gidelim. Kusura bakma valla seni de yoruyoruz. Ne yapalım, mecbur. Demin bir kurt gördüm. Tam bu karşıdan gidiyordu. Bak Belek'le Hırço herhalde kokusunu aldı. Drone'u kaldırana kadar ben kurdu kaybettim. En son bu aşağı taraflara geldi. Drone'u uçurdum. Belli etmiyor. Üstünden mi geçtim artık, kendini mi kaybettirdi bilmiyorum. Velhasıl bulamadım. Bak, ayda yılda bir kurt gördük. <clears throat> Onu da dedik çekelim ama kendini kaybettirdi ya. Ya ben tam burada durdum. Hırço'yla Belek, Zindo üçü beraber böyle hafif ilerlediler. Ben de kurdu ileriden görüyorum hani. Ses etmiyorum ki dedim drone'u çıkarayım, bir çekeyim. Drone'u çıkarıp Kur'an'a hazırlayana kadar keşke ben aşağıda o yedek bataryayı değiştirseydim. Bataryayı çıkardım. Taktım, açtım. Uçurana kadar kurt bu tepenin arkasından geçti. Hani orada artık görünmedi bana. Drone'u oraya götürdüm. Artık yukarı mı çıktı, aşağı mı indi? Nereye gitti bilmiyorum. Hani yakınlaştırıp da bakıyordum. Belli etmiyordu. Ben o ara drone'a dalmıştım. Baktım Belek'le Hırço demek koku mu aldı ne? Tam o kurdun geçtiği noktadan oraya taraf gittiler, o bölgeyi Bir koklayıp böyle ileri doğru kurdun gittiği yönden doğru biraz gittiler ama sonra döndüler. Velhasıl o kurdu çekemedim. Ulan içimde bir şey vardı. Ben diyordum belki ben buraya geleceğim, bir kurt falan görürüm. Gördük ama çekemedik işte. Ulan atın üstündeyiz, kendini yere serdi ya. O bir şey değil, az daha ayağım dibinde kalıyordu yeminim. At niye öyle bir şey yaptın? At. Kurdun izine düştük. Kurdu da bulamadık. Kurt yüzünden bu yukarı çıkmaktan da vazgeçtim. Çünkü kurdu gördüğüm anda biz o karın içindeydik. Orada oturdum ben. Drone miron falan derken o an hissetmedim. Ayaklar karın içinde. Heyecandan ne yaptığımızı bilmedik. Drone'u geri getirdim. Ayaklarım üşüyor. O yüzden daha yukarı çıkmaktan da vazgeçtim. Hem geç de oldu. Çünkü oraya çıkıp inene kadar karanlık çöküyor olur. Ben bir daha bir sürü yol gideceğim. Sonra bu at da beni mahvetti. Çöz, çöz. Koşturunca koşmuyor. Durdurunca da durmuyor. Çok değişik bir at ya. Ama sonuç olarak güzeldi. Bugünü de öyle değerlendirdik. Kuşto! Gitme oraya, gitme. Gel buraya gel. Gel oğlum gel, suya düşersin daha. Çöz. Şimdi ben köye doğru artık dönüyorum çünkü karanlık çökmek üzere. Burada az bir çayım kalmıştı da. Hem at biraz yordu beni. Ufak bir dinleneyim dedim. Hayvanlar da dinlensin. Ben de çayımı içeyim. Ondan sonra yola devam.
Hava karardı. Gündüz hava güzeldi de şu an bir soğukluk var. Ayaklarım sadece üşüyor. İnsanlar sobalarını artık yakmaya başlamış. Da güneşin batışı. Demin tam buradan karşıya vuruyordu ve halen belli ediyor biraz. Çok güzel bir görüntü vardı. Ben tepeden inerken. Gün batımının karşı dağa yansıması. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Demin köpekler yukarıda bir koku falan bir şey aldılar. Deli gibi oldular. Bak o ışıktan, gerçi buradan belli ediyor mu bilmiyorum ama. Uçtu orada. Melek de demin aşağı indi, şimdi bir daha yukarı çıktı. Hırço nerede? Hırço da görünmüyor. Nereye gitti bilmiyorum. Zindo yanımda, Zindo beni bırakmadı. Bunlar neyin kokusunu aldı bilmiyorum ama. Çor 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 çor. Zindo yoruldun. Zindo da av köpeği gibi boyuna kekliğin peşine veriyor. Önümde bir sürü keklik kalktı. 15-20 tane. Ayrı ayrı 3-4 defa gene öyle. Bugün çok keklik gördüm ama çekmedim hiç. Evet arkadaşlar, harbiden bu kez videonun sonuna geldik. Atı getirdim, sahibine teslim ediyorum. Belek'i bağlayacaktım. Belek şikayetçi kaçtı, peşimden geldi. Onu bağlayamadım, buraya kadar geldi benimle. Buradan arabayla döneceğim. Ya bağaca atacağım ya da ağır ağır gideceğim. Artık peşimden gelir.
Hayır, karışmasın.
Yok yok, aslan bir şey yapmaz. Evet, cümleten kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.